Baba, çocuk kanalını açar mısın? Kızım, zaten her sabah çocuk kanalı izliyorsun. Bu sabah da haber izleyelim. Canım, ekmek kalmamış. Bir de süt. Gidip ekmek ve süt alır mısın? Tabii. Baba, ben de seninle gelebilir miyim? Gel kızım, gel. Ben de ablasını çağırayım. Kızım. Baba. Çikolatalar. Hem karamelli hem de bisküvili. Baba, şuradaki karamelli ve bisküvili çikolatayı alabilir miyiz? Baba, ne olur alalım. Kızım, olmaz, daha kahvaltı yapmadın. Hem annen de izin vermez. Ayrıca çikolatalar da o kadar sağlıklı değil. Ama baba. Olmaz. Ya neden ama ya? Ya of. Oh of of. Kızım hadi, annen çoktan kahvaltıyı hazırladı bile. Ya ama baba, ben istiyorum. Kızım, artık marketten çıktık, daha da markete gidemeyiz. Hadi. Geliyorum, geliyorum. Of. Kızım hadi, çok arkada kaldın. Oh, nerede? Oyuncakçı. Hem de bu benim istediğim oyuncakçı. Anne, girelim ne olur. Olmaz kızım, giremeyiz. Çünkü planlarımızda bu yok. Ama ya of. Kızım, planımızda ama bu yok. Neden plan yaparken bana sormuyorsunuz o zaman?
Belki benim planımda oyuncakçıya girmek var. Ama plan parayla yapılan bir şey. Paran var mı? Ya abla, çocuklar paralarını nereden bulabilir? Annelerinden, babalarından. Ama kızım, anne boş ver. Zaten arkamızdan gelecek. Peki tatlım. Ya of ya. Neden hiç benim istediğim olmuyor? Acaba ben mi görünmez oldum? Benim mi haberim yok ya? Ebe. Ama sayılmaz, yere düştüm. Sayılır. Hayır, sayılmaz. Anne hadi. Geldim tatlım, geldim. Of, oyuncakçı da oyuncak almak varken yürüyorum ya. Oyun parkı. Anne gidelim ne olur anne. Kızım olmaz. Hem baksana hiçbir şey yok. Bu bizim sitemizdeki, ay bizim ım, binamızın yanındaki oyun parkında da kaydırak salıncak var. Hiç de bir şey yok. Hadi. Arkadaşın olsa anlardım. Arkadaşınla oynardın ama hiçbir şey yok kızım. Kayacağım, sallanacağım, sıkıldım diyeceksin. <laughs> Ya kızlar, bu piknik, piknik fikri de çok güzel oldu. Evet evet. Ya poğaçalar kimin? Çok güzel, fosur fosur. Niye uzandın? Şu lollipopu almak için. İstesem ben verirdim zaten. Of ya, kaydıraktaki sıraya bak. Düştüm. Ben zaten bu oyundan sıkıldım. Başka bir oyun oyun oynayalım. Başka bir oyun oynayalım. Sen de sürekli sıkılıyorsun. Orada miniş var, orada miniş var. Ben kaydıraktan kayarım o zaman. Bir daha miniş geldi. Ben de kayarım. Ve bir daha. Ama ben o sıraya giremiyorum. Of. Of. Of.
Çimler çok rahat. Num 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 num. Ay, ben bir tuvalete gireyim. Kızım. Şey, baban aradı, akşam elektrikler kesilecekmiş. Sen ablanın dolabından, yani çalışma masasındaki en alt çekmeceden mumları çıkarır mısın? Karanlıkta bulmak zor olur. Tamam anne. Ablam tuvalete gitmeseydi o alırdı. Of ya, filmi şimdi bırakacağım. Of. E yok burada mumlar. Anne, burada mumlar yok. Kızım oradadır. Belki arkaya kaçmıştır. Ay. Ay, o ne ya? Sanki orada bir şey var. Bu ne acaba ya? Çok da ağır. Çok zorlandım alırken. Bu bir kumbara. Bizim evde hazine varmış. Anne koş. Kızım ne oldu? Ne olduysa sen getir. Anne ben bunu getiremem. Senin gelmen lazım. Kızım ne oldu? Anne hazine buldum. Bak çok ağır, yerinden kaldıramıyorum. Kızım o ablanın kumbarası. Ne, ablamın mı? Hayır, bir kere hiçbir miniş bu kadar para biriktiremez. Daha doğrusu minikibble. Ama kızım, ama ablan kaç yıldır biriktiriyor. Anne ne oluyor? Seslerinizi ta salondan duydum. Kızım bu kumbaranın senin olduğunu inandıramıyorum. Abla bir kere sen asla bu kadar para biriktiremezsin. Neden ki? Hiçbir miniş biriktiremez. Çünkü burada çok fazla para var. Ama neden ki işte? Çünkü çok fazla para var ve babamın belki bile bu kadar parası yoktur. Nasıl biriktirdiğimi merak ediyorsun değil mi? Evet, merak ediyorum.
Bak şimdi. Bir tane hikaye var. Çok eskiden, çok çok eskiden bir tane adam varmış. Bu adamın çok parası yokmuş. Kendini bile zor geçindirirmiş. Ama bu adam bir cami yapmak istiyormuş. Ve aklına bir fikir gelmiş. Bundan sonra ne zaman istediği bir şey olsa, mesela bir çikolata, sanki yedim diye o parayı camiye e, kumbarasına koymuş. Mesela bir eşya istese sanki aldım diyerek o parayı kumbarasına koymuş. Ve böylece kendine küçük bir cami yapmayı başarmış. Hatta o yüzden onun yanındaki kalanlar da ona caminin kendi ismini söylemek yerine sanki yedim cami diyorlar. Abla, sen bu hikayeyi nereden biliyorsun? Babam anlatmıştı. Abla, siz bensiz babamla böyle şeyler mi anlatıyorsunuz birbirinize? Yok ya, konuşurken bir tane konu açılmıştı. Babam da anlatmıştı işte. Mesela ben de şimdi böyle yapıyorum. İstediğim bir oyuncak veya çikolata olsa sanki yedim deyip kumbarama atıyorum. Çünkü bir tane çikolata alsam tadını çoktan unutmuştum. Bir tane e, oyuncak alsam çoktan onunla oynamayı sıkılmıştım onunla oynayıp. Ben de böyle düşünerek kumbarama attım ve biriktim. Abla, peki sen bu kadar parayla ne alacaksın? Bilmem. Tablet alabilirim belki. Veya bir sürü kitap. Evet. Çünkü sen kitapları çok seviyorsun. Ama artık ben de böyle yapacağım. Çok tutumlu olacağım. <laughs> Aferin benim güzel kızıma. Neyse, şimdi ben bunları bulacağım. Ben de yardım edeyim. <gasps> Yemek yemek yandı, yemek yemek yemek. Dur ben sana yardım edeyim. Kumbaramı da yerine koyayım. Ay, gerçekten ağırmış.